Selamun aleyküm çocuklar, ne yapıyorsunuz lan, ne yapıyorsunuz lan? Efekan ne oldu lan sana?
Görmüyorsunuz mu öğretmenim? Kedi oldum işte ya, kedi oldum. Nasılım ama, harikayım değil mi? Kediyim artık ben, kedi. Miyav miyav.
Of Efekan ne salaksın be, sus be sus, salak kedi seni. Ulan Ahmet düzgün konuş lan benim kardeşimle, düzgün konuş, ne olmuş yani kedi olduysa he?
Harbi Ahmet ya, vallahi şimdi ısırırım seni, sen de kedi olursun ona göre yani.
Ulan Efekan kardeşim beni ısırsana ya, ben de kedi olmak istiyorum ya, ben de. Milleti kandıracağım, kendimi sevdiriyormuş gibi yapıp evlerine girip hırsızlık yapacağım ya.
Efekan oğlum aferin lan, kedi olmuşsun yine okula geliyorsun lan. Vallahi gözüme çok girdin, kedi olalı bir fare tuttun yani.
Ya öğretmenim okula gelmeyip ne yapacağım yani, ne yapacağım? Sokakta manyak köpekler kovalayıp duruyor zaten, okul en güvenli yer benim için.
Neyse oğlum tamam, kedi olmuşsun, hayırlı olsun, tamam artık dersimize geçebiliriz.
Oley öğretmen ödev vardı, ödev vermişti, onu bakmayı unuttu. Oley ben de yapmayı unutmuştum. Oley öğretmen bakmıyor, verdiği ödevi unuttu.
Harbi bebek Sonic iyi diyorsun ya, iyi dedin yani, gerçekten ben de yapmayı unutmuştum ödevi, iyi ki unuttu öğretmen.
Öğretmenim ödev vermiştiniz, kontrol etmeyecek misiniz? Yani madem ödev veriyorsunuz niye kontrol etmiyorsunuz he? Kontrol etmeyecekseniz niye veriyorsunuz?
Aa kedi Efekan oğlum aferin lan, iyi hatırlattın. Yaptınız mı lan ödevlerinizi? He, yapmayanlara sıfır vereceğim şimdi.
Ay Efekan neden hatırlatıyorsun öğretmene ya, neden? Ne güzel unutmuştu yani, unutmuştu.
Harbiden Efekan ya, normalde sen de hiç yapmazsın, İlk defa yapmışsın hemen hatırlatıyorsun. Biraz da bizi düşün kardeşim, sen yapmış olabilirsin. Ama biz yapmadık, ayıp yani, ne güzel unutmuştu öğretmen.
Lan dümbükler, ben de yapmadım ki, ben de yapmadım. Nasıl yapayım oğlum ben, nasıl yapayım yani, benim elim kolum mu var yani, benim patilerim var, kalem tutamıyorum ki.
Arkadaşlar Kedi Efekan çok üzgün. Sizlerin onu sevmediğini düşünüyor. Onu sevdiğimizi göstermek için lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenip yorumlara da Kedi Efekan seni çok seviyoruz yazalım. Hadi arkadaşlar, Kedi Efekan daha fazla üzülmesin. Onu sevdiğimizi gösterelim.
Ulan bu ne lan? Kimse benim verdiğim ödevi umursamıyor mu? Dalga mı geçiyorsunuz lan siz benimle? Dalga mı geçiyorsunuz? Hepinize sıfır vereyim mi şimdi?
Ula Efekan oğlum bak sıfır alırsak var ya seni çok kötü yaparım ya. Bütün sokak köpeklerini toplarım vallahi seni yedirtirim oğlum.
Ay öğretmenim galiba gerçekten kimse yapmamış. Herhalde çok zor bir ödevdi. Bu seferlik affetsiniz bizi ama yarın yapalım, söz veriyoruz. Baksanıza kimse yapmamış yani, sınıftaki herkes sıfır almasın şimdi.
Ayşe kızım doğru diyorsun. İyi bakalım, bu seferlik sizi affettim. Kimse sıfır almayacak ama ödevler bundan sonra yapılacak, tamam mı?
Oo öğretmenim, böyle iş olur mu? Hemen affediyorsunuz siz de. Siz o kadar ödev vermişsiniz, kimse de yapmamış yani, size büyük saygısızlık. Madem sıfır vermeyeceksiniz kimseye, o zaman sınav yapın, zor bir sınav yapın, öyle puanlandırın yani, nasıl fikir?
Vay be Efekan, helal olsun. İnsanken kafan çalışmıyordu, hayvan oldun, kafan çalışmaya başladı. Peki madem çocuklar, sizi sınav yapacağım şimdi. Puanınızı ona göre vereceğim. Hadi bakalım.
Ya Efekan ne yapıyorsun sen ya, ne yapıyorsun, ne istiyorsun? Baldi öğretmen ödevleri unutuyor, ödevi hatırlatıyorsun. Tamam affettim sizi diyor, o zaman sınav yapın diyorsun. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Bana ne kardeşim, benim suçum mu? Ben mi yaptırmadım size ödevlerinizi? Yapsaydınız oğlum, bana ne? Ben kedi olmasam vallahi hepsini yapardım, hepsini.
Ya hadi be oradan, kedi olmadığın zamanları da biliyoruz. Ne zaman yapmışsın sen ödevini, pis yalancı.
Ula Efekan sen çok kaşınmaya başladın oğlum, yeter ya, senin yüzünden sınav olacağız. Ben sana var ya ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Kesin lan kesin, kendi aranızda konuşup durmayın. Hazırsanız sınava başlıyorum.
Hayır öğretmenim, ben hazır falan değilim. Öğretmenim valla ben de değilim.
Ben hiç değilim yani, sıfır almak istemiyorum.
Öğretmenim ne oluyor, yapmayın sınav ne olur. Yapacaksınız da yarın yapın, eve gidip çalışırım, hazırlanırım yani, hiçbir şey bilmiyoruz.
Hmm, demek hazırlanmak istiyorsunuz. Tamam madem, size bir gün verebilirim. Sınavı yarın erteleyeyim o zaman.
Ya öğretmenim öyle iş mi olur ya? Dersi dinleselerdi yani, illa çalışmaları mı gerekiyor? Siz bütün konuları anlattınız. Çalışsalardı yani, çalışsalardı. Yapın öğretmenim bugün sınavı. Niye bakıyorsunuz siz bunlara? Ne bakıyorsunuz yani?
Ay Efekan sen ne istiyorsun ya, ne istiyorsun? Kedi olunca biraz tatlı olmuştun, şimdi iyice çirkinleştin.
Ay evet, ne kadar güzel bebek Sonic ikna etmişti öğretmeni ya, yarın yapacaktı. Efekan ne yapıyorsun?
Efekan yaktın bizi oğlum, yaktın. Yok yok, senin akıllanman lazım, seni sokak köpeklerine kesin yem edeceğim, yem.
Harbiden lan Efekan doğruyu söylüyor. Siz dersi dinlemeliydiniz. Dinlemediniz demek ki eşek sıpaları. Başlıyorum lan, başlıyorum. Eren ilk soru sana geliyor oğlum. on beş artı beş kaç eder?
Ee, öğretmenim on beş artı beş kaç eder ya? Arkadaşlar ne olur yorumlarda yazın.
Kanka Eren benden duymuş olma ama on beş artı beş elli beş eder galiba.
Vay Efekan sana kızmıştım ama sağ ol, sayende yüz alacağım. Öğretmenim elli beş eder on beş artı beş.
Eren beyni eriyen gerizekalı oğlum benim. On beş artı beş nasıl etsin elli beş? yirmi eder, sıfır aldın, otur yerine.
Lan Efekan kandırdın mı lan beni? Ben sana kardeşim demiştim lan, sana teşekkür etmiştim.
Ya oğlum Eren sen tam bir salaksın ya, geri zekalı, düşünsene azıcık. Sazan gibi atlarsan böyle sıfır alırsın işte Kamil. Ya bunların hepsi enayi ya, enayi bunlar.
Evet, sıradaki soru bebek polis sana geliyor oğlum.
Yollayın gelsin öğretmenim, Efekan cevap verirse asla inanmayacağım.
Oğlum Türkiye'nin başkenti neresidir? Ankara mı İstanbul mu?
Türkiye'nin başkenti neresidir? Hmm.
Kanka bebek polis, Türkiye'nin başkenti tabii ki de Ankara'dır, Ankara. Doğru cevap Ankara yani.
Hadi lan oradan, yer mi Anadolu çomarı? Ankara diyorsan kesin İstanbul'dur. Öğretmenim, Türkiye'mizin başkenti İstanbul'dur.
Aferin bebek polis, aferin evladım, sen de sıfır aldın geri zekalı çocuğum. Ankara tabii ki başkentimiz.
Ulan sersem söyledik ya Ankara diye, Allah'ım ya Rabbim ya. Ne mal adamsın bebek polis ya, o kadar söylüyoruz yine yanlış yapıyorsun ya, mal seni.
Ulan doğruyu söylemiş, kandırmış beni ya. Efekan'ın söylediğinin tersini yapacağım diye o yüzden doğruyu söylemiş. Of, sıfır aldım.
Sen bu kafayla daha çok sıfır alırsın oğlum. Cevabı veriyoruz inanmıyor yani.
Bebek Sonic oğlum sıradaki soru sana geliyor.
Dinliyorum öğretmenim, dinliyorum ama çok giydim. Ne olur koyar soyun, koyar soyun. Bir yemezsem çok üzülürüm, çok.
Oğlum şimdi dışarı çıktın, marketten beş tane kurabiye aldın tamam mı? Evde de on tane kurabiyen var. Yolda giderken başka bir yerden beş tane daha aldın. Eve gittiğinde toplam kaç kurabiyen olur?
Ay öğretmenim, on tane evde var dediniz, beş tane marketten aldım, beş başka yerden, yani on artı beş artı beş. Eve geri döndüğümde sıfır kurabiyem oluyor öğretmenim, ben kurabiyelere dayanamam, hepsini yerim, hepsini. Evden çıkmadan evde olanları yiyeyim, marketten aldıklarımı yiyeyim diye ondan sonra da yani kalmaz kurabiyem.
Ulan mal bebek Sonic, öğretmen kaç tanesini yiyeceğini mi soruyor? Toplamda kaç kurabiyen olur diyor yani. yirmi öğretmenim, yirmi kurabiyesi olur toplamda.
Bebek Sonic oğlum sen kurabiyeyi değil ayvayı yedin, sıfır aldın. Efekan aferin lan, sen de yüz aldın.
Ya bu kadar basit işte ya, bu kadar basit. Ben anlamıyorum yani siz sıfır almayı nasıl başarıyorsunuz? Dingiller sizi, dingiller.
Ay yok, bu Efekan iyice şımarmaya başladı. Bir şeyler yapmamız lazım şunu artık. Onun yüzünden sıfır alıyoruz, ödevleri falan hatırlatıyor. Çok kötü birisi oldu. Evet yani ya, kardeşim gelemiyorum, tam bir angut. Yok yok, buna güzel bir ders vermek lazım.
Ne dedin öyle, bana güzel bir ders vermek lazım. Öğretmenim Ali bir sonraki soruyu cevaplamak istiyormuş.
Ne? Ali bir sonraki soruyu mu cevaplamak istiyormuş? Tamam oğlum cevaplayabilirsin, soru sana o zaman.
Ya Efekan ne yapıyorsun? Belki öğretmen unutacaktı beni, sormayacaktı. Of!
Benle böyle konuşursan böyle olur işte.
Ali oğlum söyle bakalım bir yılda kaç mevsim var ve mevsimleri de say bakalım.
Of, kaç mevsim vardı ya, kaç?
Hadi ya kardeşimsin, sana iyilik yapacağım o yüzden senin de yüz almanı sağlayacağım. Söyleyeceğim sana kaç mevsim olduğunu ve mevsimlerin adlarını.
Hadi oradan, sana asla inanmam pis yalancı Efekan.
E sen bilirsin, al bakalım sıfırı o zaman.
Oğlum Ali cevap veriyor musun? Sıfırı basayım mı kafana?
Of tamam ya, kardeşimsin sonuçta, güveniyorum sana, söyle.
Ali bro, üç tane mevsim var. İlkbahar, orta bahar, sonbahar.
Öğretmenim üç mevsim vardır.
Allah Allah, demek üç mevsim var. Say bakalım bu mevsimleri bize.
Öğretmenim ilkbahar, ortabahar, sonbahar. Oğlum sağ ol lan Efekan, galiba gerçekten doğruyu söyledin. Öğretmen bir şey demedi.
Aynen bak şimdi bak.
Gerizekalı çocuğum benim. Kardan adam ne zaman yapıyoruz? Kar ne zaman yağıyor? Denize hangi ay giriyoruz? Hangi ay çok sıcak oluyor? Gerizekalı oğlum benim. Yazla kış nerede he? Orta bahar ne lan ayrıca?
Ulan Efekan ulan!
Oğlum siz harbiden salaksınız ya. Kanıp kanıp duruyorsunuz geri zekalılar. Ya öğretmenim ben bu salaklarla aynı sınıfta olmak istemiyorum. Ben gitsem ya zaten yüzümü de aldım. Bugün de zaten size bir sürü iyilik yaptım. Ödevi hatırlattım, sınavı aklınıza soktum falan. Hadi ben gideyim artık ne olur ya, sıkıldım.
Tamam Efekan tamam oğlum, gidebilirsin. Ha Ali sen de sıfır aldın.
Hadi çüş. Oh be, bütün ortalığı karıştırdım, kaçıyorum. <laughs> Ulan işte bu be, işte bu, yaşasın kedi Efekan.